Herkese merhaba. Ee, uygulama bire kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, şimdi e, gördüğünüz gibi ikinci bölümdeyim. Yandaki grafiği ekleyiniz ve gruplandırınız denilmiş. Burada bir tane şekil e, eklememiz gerekiyor. Giriyorum boş e, dosyama, şunu kapatayım. Ha. Boş Word dosyama girdikten sonra ekle bölümünden e, şekiller kısmına giriyorum. E, şu şekilde ok işaretini seçtikten sonra şöyle başlangıç bölümünü seçerek farenin sol tuşuna basılı tutarak nereye kadar gitmesini istiyorsanız oraya kadar götürüp bırakıyorsunuz. Şimdi tekrar ekle bölümünden aynı şekilde oku seçiyorum. Geliyorum bunun başladığı yerden bu sefer de sağa doğru sürükleyip bırakarak seçiyorum. Şimdi buradan direkt kısa olarak şöyle ekle bölümünden yine şekiller kısmından bu sefer okun hemen yanındakini seçtim. Bu sefer yine buradan başlatıp şu şekilde şeklimi çizdikten sonra E, şeklim hemen hemen bitmiş oldu. E, şimdi bu şekle e, X ve Y yazmam gerekiyor şu şekilde. Word'de herhangi istediğiniz bir yere yazı yazmanızı sağlayan şey burada metin kutusu var. Metin kutusuna tıkladıktan sonra metin kutusu çizi seçiyoruz. Burada istediğiniz herhangi bir bölüme e, yazı yazabilirsiniz metin kutusuyla. Ekle bölümünden yine metin kutusu çiz diyorum. Şuraya da X yazayım. Şimdi gördüğünüz gibi şu X'in ve Y'yi çevreleyen kutuların olmadığını görüyorsunuz burada örnek tablomuzda. Biz de hemen yok edelim o zaman. E, geliyorum buradan e, Word dosyamı açıyorum ve e, bu şekilde tıkladıktan sonra mesela X'e tıkladıktan sonra e, ana hattı yok edeceğim. Şekil ana hattına tıklayınca ana hat yoku seçiyorum. Aynı şeyi Y için de yapıyorum. Ana hat yok, şekil ana hattından. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde şeklim oluştu. Şimdi ben e, bu şeklin fark ettiyseniz şu şekilde parçaları teker teker oluşturduğum için onlar şu anda diğerlerinden bağımsız hareket ediyorlar. Onların hepsini burada X, Y'yi ve şu şekli bir e, bütün haline getireceğiz şimdi de. Kontrol tuşuna basılı tutuyoruz. İlk eklediğim şeklin üzerine gelince evet farenin sağ üstünde artı işaretinin çıktığını gördüyseniz e, bir kez e, farenin sol tuşuna tıklıyorsunuz. Yeşil şekilde onu şu an aldı yani. Şimdi ikinci e, eklediğim şeklin üstüne aynı şekilde kontrol tuşuna hala basılı tutuyorum. Farenin sol tuşuna basıyorum. Onu da seçti yeşille fark ettiyseniz. Şimdi üçüncüyü. Şimdi de e, yazmış olduğum e, X ve Y işaretlerinin tam üstünde değil de biraz e, hani tam X'in üzerinde değil de biraz sol üstüne gelince evet farenin üstünde sağ üstünde artı işareti çıkınca tıklıyoruz farenin sol tuşuna. Şimdi hepsini seçtiyseniz seçili seçtiğiniz alanın üstüne gelin, sağ tıklayın, e, grup bölümünden gruplandıra tıklıyorsunuz. Şimdi hepsi Gördüğünüz gibi sürükleyince hepsi birlikte geliyor. Yani hepsi artık tek bir şekil oldu. Şimdi e, şuraya geçeceğim. Fark ettiyseniz bir kez tıklayınca geçmiyor. Farenin sol tuşuna iki defa hızlı bir şekilde tıklayınca evet boş alana geçmiş oldu. Şimdi açıyorum. Üçüncü bölümde ne var? Antalya, ilçeler, Serik, Manavgat gibi şeyler yazılmış. Şimdi geliyorum buraya çift tıklayarak. Evet, şu bölümden e, buradan gördüğünüz gibi şu seçilmiş muhtemelen. Biz de onu seçiyoruz. Gelip buradan tekrar gösteriyorum. Şuraya tıkladıktan sonra buradan geliyorum. Şunu seçtim. Şimdi buraya ne yazılmıştı? Herhalde Antalya yazılmıştı. Ee, Enter'a basarsanız bir altındakinde aynı simgeyi çıkarırken Tab tuşuna bir alta geçtikten sonra Tab tuşuna basarsanız şu şekilde işaret çıkacak. Şimdi Antalya'yı yazdıktan sonra ne yazılmıştı? İlçeler. Geliyorum buraya, ilçeler yazıyorum. Bir kez Enter'a basıyorum. Bir altına geçti. Bir kez Tab tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi oradaki işaretin aynısı çıktı. Serik, Manavgat, Akseki diye gidiyor şimdi. Açıyorum bunu. Evet, sonuncuyu da yazalım. Alanya'ymış. Enter'a tıklıyorum. Evet, şimdi onu kapatalım. Şu şekilde boş bir alana tekrar geçiş yapalım. Onu da göstermiş olduk. Şimdi oluşturacağımız şey e, sekmeleri kullanmamızı istiyor. Şu şekilde yazı yazmamız isteniyor. Sekmelerin mantığı e, bu şekilde yazıların kaymadan hizalı bir şekilde yazılmasını sağlıyor sekmeler. Şimdi boş alana geçtikten sonra e, sağ tıklıyorum. Buradan e, yazı tipi bölümüne geliyorum. Yazı tipi bölümünde değil, yazı tipinden çıkıyorum. Tekrar sağ tıklıyorum. Paragraf bölümüne giriyorum. Sekmeler bölümü. Evet, burada bulunuyor. Sekmelere tıkladıktan sonra burada şu şekilde ikiyi seçin atıyorum. Burada e, ikiyi seçtikten sonra tamam diyelim. Bakalım ne olacak. Mesela burada ne yazmamız isteniyormuş? Programlama. Şu şekilde bir yazalım bakalım. Kopyaladım programlama yazısını. Geliyorum burada kontrol V diyorum. Bir kez tab tuşuna basıyorum. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi programlamayı yazdım. Bu şekilde programlamayı seçip altını çizebilirsiniz. Şu şekilde buraya kadar gelmişim. Biraz silebilirsiniz tabi. Ee, burada tarih bölümü var. Tarih bölümünü seçelim. Yapıştıralım. kontrol V. Evet, şimdi e, bir, iki, üç defa tab tuşuna basıyorum. E, bu şekilde katkı bölümünü kopyalıyorum. Geliyorum, yapıştırıyorum. Tekrar bir, iki, üç defa kat, tab tuşuna bastıktan sonra şimdi uygulamayı da yazalım. kontrol C, e, kontrol V. Şimdi şu aradaki alt çiz-, e, çizgileri yok edelim.
Şu şekilde seçtikten sonra yine yok edelim. Yok edemedim herhalde az önce. Şu şekilde yine yok ettik. Şurayı şöyle bir güzel. Hah, böyle yok ettikten sonra mesela şimdi programlamanın altına geçiyorsunuz. E burada ne varmış? Mesela ara sınav, final falan. Kontrol C yapalım. Buraya yapıştıralım hemen programlamanın altına. Enter'a basalım. Sınav ne yazmak istiyorsanız. Mesela şimdi ara sınavdan sonra kaç defa basmıştım? bir, iki, üç kez tab tuşuna basınca evet tam onun altına geliyor tarihin. Evet, bu şekilde diğerlerini de yazabilirsiniz. Şimdi geçiyorum. Tekrar bakalım bu sefer ne vardı? Akdeniz Üniversitesi yazarak başlık bir stilini uygulayınız diyor. Ee, yazıyı seçiyorum. Kopyalıyorum. Geliyorum Word'de e, boş alana çift tıklayarak sağ tıkla yapıştır bölümüne geliyorum. Akdeniz Üniversitesi yazımı seçiyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi giriş sekmesinden e, burada stiller mevcut, başlık stilleri. Buradan başlık bir stilini seçerek e, Word uygulama e, dersi biri bitirmiş oluyoruz.